Arkadaşlar selamlar. Şimdiye kadar her zaman işte yüz binlik fon geçtiğimizi hayal ettik ve bunun aylık yüzde üçünü aldığımızda güzel bir yaşantımızın olacağını varsaydık, değil mi? Diyelim fon hesabını geçemediniz. Gerçek hesapla birlikte işlem açmaya başladınız ve burada atıyorum dört yüz dolar atabilecek kadar gücünüz var. Peki biz bunu nasıl yüzdelik bazda hesaplayabiliriz? Şimdi doları kırk liradan hesaplayacağım. Ona göre bir e, basit bir işlem yapacağım arkadaşlar. Asgari ücret yirmi iki bin varsayıyorum ve yirmi iki bini kırka böldüğümüzde, dolara böldüğümüzde beş yüz elli dolar yapıyor. Şimdi bizim borsada e, para kazanmak için dört yüz dolarımız vardı, değil mi? Biz asgari ücret kazanabilmek için beş yüz elliyi şöyle bölelim. beş yüz elli bölü yirmi yapalım. Neden yirmi yapıyorum? Çünkü borsa haftanın beş günü açık ve bir ayda dört hafta olduğu için beş çarpı dörtten yirmi yapar. beş yüz elliyi yirmiye böldüğümüzde günlük sizin dört yüz dolarlık sermayenizde yirmi yedi buçuk dolar yapıp borsayı kapatıp gitmeniz sizler için en basit olanıdır. Çünkü ay sonuna vurduğumuzda yirmi günün sonunda bize bir asgari ücret kadar ek kazanç sağlıyor. Şimdi böyle anlattığımda birazcık basit geliyor, değil mi? Günlük hani yirmi yedi buçuk dolar yapmak ne kadar basit. İşte arkadaşlar bazı e, yani yeni yatırımcı arkadaşlarımızın anlamadığı nokta bu. Kimle konuşsam herkes böyle üç yüz doları var, yüz doları var. Günlük yüz dolar kazanmayı hedefliyor. Yani günde yüzde yüz yapmayı hedefliyor. Kardeşim birincisi senin o kadar sermayen yok, sermayen yok. İkincisi aslında bu birazcık şeyle kaynaklı. Benim de bunda payım olabilir. Veya e, iyi traderların, içerik üreticisi traderların da bunda maalesef ki payı var. Herkes yüksek payout atıyor. Herkes bu kadar kazandım diyor. Tek işlemde dört bin dolar, üç bin dolar. Şimdi böyle deyince yeni yatırımcı da bunlar hevesleniyor. Böyle olunca ne oluyor? Buradan kazanacağı günlük beş dolar, on dolar, on beş dolar onu tatmin etmiyor. Halbuki fon geçebiliyorsa zaten fon geçsin de fon geçemiyorsa günlük burada yapacağı e, yirmi dolar, beş dolar, on dolar ay sonunda onu aslında mutlu edecek. Duruma böyle bakmıyoruz. Demek istediğimi anladınız arkadaşlar. Böyle ufak ufak e, kazanarak da ay sonunda en azından borsadan para kazanabilecek kadar seviyeye gelmiş oluyorsunuz. Bunlar bilgilendirici videodur, yatırım tavsiyesi değildir. Ben işin birazcık daha size realistik boyutunu anlatmaya çalıştım ki benim en baştan en baştan beri de savunduğum buydu. Ben günlük on beş dolar, yirmi dolar, elli dolar kazanıyorum dediğimde taşşak geçiyorlardı ama devran döner.